Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krem şantimi, kremimi büyüteceğim bir yer besleyeceğim. Ama krem senin ellerinden öperim bak. 7. video deneyişim bu. Krem, krem, krem. Krem senin ellerinden öpeyim bak. Şunu aldım krem. Helal et kankam. Helal et, tamam mı? Al şunu üstüne dökeyim bak. Krem bak, mamanı dolduracağım krem. 7. video deneyişim bu. Şimdi bugün kremimin, canım kremimin, ağzını, <clears throat> canım kremimin kafes bakımını yapacağım. Ve kafes bakımını yaparken de kremin kaçmamasını sağlayacağım. Bu krem kaçtığında beni bırakmıyor. Krem senin ellerinden öperim bak kankam. Krem hayır, çıkmak yok krem. Krem içeri gir. Krem içeri gir dedim sana. Oğlum nasıl çekeceğim bilmiyorum videoyu. Gerçekten şu an parmak problemi yaşıyorsunuz. Oğlum. Aa! Sorun yok, sorun yok. Ben bir Türk'üm, ben bir Türk'üm ve bunu geçireceğim. Şöyle şunu kremle birlikte sizi yalnız bırakmak istiyorum. Krem yine mi gittin? Krem neredesin? Ha, krem dönme dolabında. Tamam. Krem dönme dolabında eğlenirken siz de onu izleyin. Ve ben de burada işkence gibi olan eşyalarımı, mamalarımı toplayayım krem için. Neden? Ben çünkü kremin kölesiyim değil mi? Krem kankam, kankam bak senin yüzüne odamı kaka götürdü. Odam senin yüzüne kaka oldu bak krem, değerini bil. Ebesinin eli ama ben şimdi bunları nasıl toplayayım? Oo! Siz kremi izlemeye devam edin olur mu? Krem şu an spiderlik yapıyor. Krem in oradan kanka. Krem in oradan, seni indiririm bak. Aferin. Size bu işkenceyi çektirmek istemezdim. Ama ve lakin görmenizi istedim. Tamam. Krem kankam. Canım arkadaşım bak krem. Mama kabın hazır krem. Şöyle. Kremin mama kabı hazır arkadaşlar. Şu an spor yapıyor kilo vermek için.
Şimdi Krem'in yaşadığı ortamı değiştireceğim. İlk olarak Krem. Senin şunsunu bir alalım. Aldık. Şimdi. Pekala, şu an mama kabında, yani mamasında şey yaptım. Şunu da alabilir miyim canım arkadaşım? <laughs> Ya seni orada yalnız başına hiçbir şeysiz sap sade bırakacağım. Ezik ağla, bana o kadar işkence çektirirken iyiydi, velet mal. Oğlum çok tatlısın ya. <laughs> Neyse. Şimdi abi Krem kanka bak dönme şeyi al, dönme şeyi bir yerine sokarsın. Şimdi Krem, ben senin mama kabının köşede olmasını istiyorum. Kanka şöyle bıraktım, al. Mama kabının su kabının yan yana olmasını istediğimden dolayı da su içecek mi? Al kankam. Al, afiyet. İçecek mi daha? İçmeyecek, tamam. Şimdi buraya kadar tırmanabiliyor bu. Hiç olmaz zaten tırmanarak içer. Tamam. Ben Krem ağlıyor. Neyse. O da beni ağlattı. Krem az önce şaha mı kalktı? Her neyse abi. Krem hakkında düşünmek istemiyorum. Şöyle. Krem! Bak kanka sana mucuk atarım ben Krem. Babam arıyor. Aramıyor. Şimdi abi ben Krem'in evinin burada olmasını istiyorum. Çünkü ben Krem'i görmek istiyorum artık. <laughs> Yemek yiyor ya. Yemek yiyor. Ay sen yemek mi? Ay küçük mü? Sen yemek mi yiyorsun sen? Ay, aa! Bir tık fazla kaçmış olabilirim. Kremciğim. Kankamcığım bak. Senin şu yemek kaseni... Kremciğim bak, senin şu yemek kaseni taşıyabilir miyiz? Bak şöyle. Burası olur mu mesela? Krem şoka girdi şu an. Birazdan BİM'e girecek. Bak şu anda bence bu çok iyi oldu. Hem Krem'i görebiliyorum. Hem Krem sportif. Kilo verebilecek. Şöyle. Bu arada Krem'i bilmeyeniniz yoktur. Muhtemelen beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur Krem'i. Kendisi benim ilk ve son hamsterım oluyor.
Ay ısırdı sandım yan. Hiç canım falan acımadı ama. Bir tane daha krem. Krem lütfen ısırma. Krem ısırma krem. Krem ısırma, ben burada senin köleliğini yapıyorum krem. Krem aşağıda kal. Krem. Krem ölme krem. Krem. Tamam tamam. Abi. Yemin ediyorum şu krem gibi olmak istiyorum ya. Baksana şu yaşadığı yere. Ben yaşayamıyorum lan daha burada. Kafesinin üstünü artık kapatabilirim bence. Ananı yamulmuş lan burası. Tamam dur. Bu arada krem Spider-Man olabiliyor. Yani krem bir aslında Spidey. O yüzden dikkat etmen gerekiyor. Bu üst kısmı... Krem! Sen ne yapıyorsun aga? Krem sen giga etmişsin. O spor dönmesi. Uy. Yarasın paşama. <laughs> Ay şu şişkoluğa bak. Şu şişkoluğa bak. Azıcık 7 kilo. Biliyor musunuz? Bu videodan 7 dakika çıkmaz. <laughs> Bu video aşırı kısa olmalıydı. Krem fazla yediğini düşünerek şunlardan birazcık kilo vermeye <laughs> karar verdi ve kremi cidden ilk defa böyle görüyorum abi. Videoya selam ver krem. Krem kardiyo yaparken kremi rahatsız etmemem lazım, doğru. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videodan nefret ettim. Masam gıcır gıcırken masamı şöyle yapmaya başardım. Aynı şöyle. Masamın altı gıcır gıcırken masamın altını böyle yapmayı başardı. Krem sana tebrik ediyorum. Bu arada masamın şeyini merak ediyorsunuz da masam böyle. Masamın bir tık daha gerisini merak ediyorsunuz. Şöyle babam arıyor.